Neyine kafa tutarsın ey insanoğlu? Yoktan var edilmedin mi? Nedir bu kibir, büyüklenme? Nedir bu kin, öfke? Topu topu bir nefeslik ömür değil mi? Neyine güvenirsin insanoğlu? Çamurdan var edilmedin mi? Nedir bu dünya hırsı? Kandın mı, aldandın mı? Boyandı mı gözlerin? Unuttun mu Rabbini? Yenik mi düştün nefsine? Aldandın mı? Şah damarından yakın olan Rabbini unuttun mu? O bizi unutmazken, bizi bizden iyi bilirken, dualarımıza karşılık verirken, koşma günaha, kalmaz bu dünya sana da bana da. Fani yaşantına aldanma, gençliğine, parana, gücüne güvenip düşmem sanma. Gel iman et Allah'a, sen de cennet ırmaklarından su iç, kana kana.